Evet canlar, gene sürpriz yumurta burada. Selamünaleyküm herkese. Kanalımıza hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Hepsiciniz kanalımıza hoş geldiniz. Yani abamın kanalına.
Evet, hiç fark eden bir şey yok. Seninki benim, benimki senin. Sıkıntı yok bacım.
Dediğimiz gibi videomuzun yarısı orada oluyor, yarısı burada oluyor. Bak buraya bak. Abamın bostanlarını toplayırım gene. Ben. Ha buraya koydum. Aha dur. Aha. Var. Bunları dedim belki izlemeyen olur benim kanalımı. Ee, suğurluk var. Yemeklik var, satlık var, turşuluk var. Gene seçiyoruz bunları kapıda. Böyle dolanıyor, dolana ararım. Ama ararım ama buluyorum yani. Öyle boş boşuna aramayın.
Bakın bir sele
Bakın.
yaptı kardeşim. Canlar bu arada ben de belki izlemeyenler olur. Ee, Pullum'un kanalı var. Trabzonlu Gelin kanalı. Onu ben de ona da gitmeyenler gidebilir. Çok güzel da videolar yapay almaya da kendisi.
Ama burada fısladı.
Ama bu sene öyle oldu kardeşim. Ne yapacağız? Rızkımız neyse o Filiz.
Ee, sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Sağlık olsun, huzur olsun. Allah helalinden versin.
İyi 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 izleniyoruz. Allah herkesten razı olsun.
Çok şükür.
Dört dörtlük videoda çekemiyoruz. Bir aşağı koşarız, bir yukarı koşarız.
Aynen öyle.
Gene iyi çekiyoruz, iyi izliyoruz. Allah herkese bin katını versin Rabbim. Ben öyle diyorum.
Ben hiç yapamam dedim ama gene çok şükür Allah razı olsun abonelerimiz bir, iki, beş derken gene e, ne kadar olduk biz?
Olduk. Sabahla derken
beş bin dokuz yüz aşağı yukarı yirmi olduk. altı bine yaklaş, yaklaştık.
oldun altı.
Evet, çok şükür Rabbime. İnşallah daha da olacağız. Ben size güveniyorum. Fat He, Fatma anneciğim de gene çok yazdı bana.
Ben de sana güveniyorum.
Allah razı olsun sevgiciğim. Sevgi Sandal ablamız çok yazdı.
Yiyeyim bunların canlarını.
Oy. Herkesin işi var. Ben anlıyorum. Şimdi fındık zamanı, e, tatil zamanı. Bizim zaten yurt dışından izleyenlerimiz çok. Buradan izleyenlerimiz çok ama herkes tatilde, fındığında. Herkesin işi gücü var.
Sen var ya sen. Senden büyük cezam var.
<laughs> Salatalıkla kavga ediyor.
Atarım onu, tutamayırım onu.
<laughs> Bunu yüreklerin. Oo, bu sene gene dilim daha nasıl yollayacağım ben bunu arkadaşlar. Galiba burada bir haftacı.
Babam da, babam da öyle değil bademi.
Oy. Ee.
Ne zaman gideceğim şu?
Bacımı çok hevesledim bu sene yukarılara buraya almam alamadım. Alamadım derken yani yanlış anlamayın canlar. E, babam oturma da oturamıyor artık. Yatma da yani sürekli yatmak istiyor. Ama gene heveslim var Filiz abla, sen gitmeden bir gün alsak mı burayı? O bir günü bir gününe uyumaya canlar. Bir gün bakarsınız kötü oluyor. Bir gün oluyor iyi.
Sen alalım de alırız o gün, sıkıntı yok.
Yani hiç fark etmez. Ne zaman isterseniz.
Ha, ha buraya evet baksana. Alırız. Bir de mangal yaparız.
Yani.
Gitmek istiyor ama ben onları iki kere çıkarttım dışarı. İkisinde de babam Beşirli'den geri döndü, istemedi.
Yani normalde de bugün aslında Filiz gezdireceğiydi onları ama aynen öyle.
Ama gelmedi. O zaman ben de yapılacak işlerini yaptım. Gelmiyor.
Önünde var bacım.
Dur abi, onu gör. Ama bak var mı dedin, gördün mü?
Yok böyle oldum ben güzel salatalık var mı diye şey yaptım.
Niye bunlar çirkin mi?
İşte bu kadar yani güzelleri olduğunu anlamadım.
Bak
Böyle tobu sığırlık mırlık olduğunu biliyorum.
bak bak buraya.
Bizim Aliş'in şeysine bakın ablaya canlar.
Ama şey eğildim kalktım ya.
Başım mı döndü?
Bakma öyle delilik yaparım. Vuruyorum kendimi şakaya da canına hep sizi güldüreyim diye. Yoksa normalde de böyle zevzek birisi değilim ha. Biliyorsunuz zaten beni, konuşmaya gerek yok da. Aa, bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Zamanım az kaldı, ben gidiyorum. Herkes ağlar.
Bugün efkarlıyım diye canım sıkılır. Ellerim mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime diye hançer sokulur.
Sokulsun bakalım. Sokulun sokulun. Ay kız abi ne oldu kokacağım.
Kaldırma kaldırma beraber şey zaten bir yere biriktir kızım.
Tamam. Bostan işi bitti.
Şunal abin dedi bana oradan dedi bir kanca dedi yaparım san dedi. Çekersin yukarıya doğru veya dedi biz geldik mi çekeriz dedi. Sen taşıma dedi bana ama.
Evet, herkesin incirleri oldu. Pazarlarda vardı. Ha bunlar bu sene bana nereye etti abi incir?
Sabahtaki videomda seni söyledim vallahi.
Yürü git, ben küstüm bunlara. Daha da bakmayın.
Bakın ha burada bir incirim var. Var incir fidanlarım çok öteki tarafta da var arkadaşlar. Bir tane daha burada var ama bunlar bayağı büyük. Ama inan her sabah akşam bakarım hani içlerindeki olanlar da Filiz bayağı iri.
Onunla beni bak. Ben gittim mi de kız abi kadar aradım. Sen nasıl yiyeceksin onları?
<laughs> Şey yapacağım ama dondurucuma atacağım Filiz.
Ama o reçeli ne zaman pişirecek ya?
Ne zaman istersen bu akşam.
Ben niye istiyorum? Atar gün üstüne şekerim var.
Ayda ama durmaysın burada da.
Ha. E duruyorum da abi. Nerede duruyorum ben? Benim nerede olduğum belli değil.
Gezmeye gittin mi dedim sana, hani beraber pişireceğin dedik ya.
Ya olsun çekilsin sen. Abla da domates topladıydım.
Ya ben çekeyim de çekersin de sen.
Aha. Ha orada bir kökçük buldum.
Çeri domates.
Canlar akşam yorumda yazmışsınız ki Filiz günde iki tane video paylaşırdım. Şimdi niye bir tane paylaşırsın? Hem de her gün de paylaşmaysın niye diye. Önceden tek başımaydım. Şimdi abam da var. Şimdi ben günde iki tane çeke de hem onun evinde duru da hepsini ben yiyeyim diyemem. Şimdi yarısı onun yarısı benim. Ben benden çok onların olmasını istiyorum. İkimiz ortaklaşa yaparız. Abam yalavuz yapar, ben yalavuz yaparım. İkimiz bile bulduk mu ikimiz yaparız. Aslında var yani videoluk çok şey var ama bir aşağı koşaysın, bir çarşıya koşaysın, bir ahıra abam koşay, bir yemek yapay. Mesela yemekleri çoğu çoğu abam yapay. Gene geçen de dedim size. Mesela şimdi aşağı gittim babama, oradan geçtim çarşıya. Ee, abam dedi ne yapacağız? Biliyor çünkü Erdoğan her şeyi yemedi onu. Gene aldım bir çanta tavuk geldim. Beraber de yapıyoruz. Bazen abam diyor ki Filiz yemekleri koydum üstüne sen bak. Ben giderim ahıra. Hemen onlara bakarım gene beşine koşmaya çalışırım. Ama abam desin yani ben oturmuyorum aşağı. Ama videoların hepsini ben atı da abamı da şimdi hepsini bulduğum ben yiyip onu kuru da bırakamam.
Yok sen yapabildiğin kadar yap kardeşim.
Nine.
Keşke yap, sen gideceksin.
İkimizin kanalı bu ortak kanal. İki kanalda ortak kanal. İzleyicilerimizin de zaten yüzde doksanı ortak. Yani ne kadar yapabilirsek. Biz öyle başka kanallar gibi ha ha hu hu hepsini ben yiyeyim işte oraya çekeyim yapamayız. Elimizde değil. Bu kadar çok şükür diyorum ya, Allah hepinizden razı olsun.
Üllü.
Ha.
Ha bunun ekranı karardı şey.
Şarjım bitiyor.
Şarjı bitiyor herhalde.
Kaç şarj aç?
Ama hiç bunu zaten normalde gözüm görmüyor bacım. Bunu hiç görmez.
Git bu yere kadar gel.
Aliş'in şeysi korkulu. Aliş'i çok soran oldu canlar. Dediğim gibi akşam gene videoda da dedim. Gene seyretmeyenler için söyleyeyim. Aliş tabii ki de gelecek gene videolara.
Çıkmaz en sonunda.
Biraz işleri sıkı şu ara. Teyzesi de burada olduğu için
Bana güveniyordu.
<laughs> anne diye siz de kafa kafaya verin yapın diye. Ben de diye, takiplere diye gelirim diye. Bir gün izin alacak. Zaten biraz işimiz var tarlalarda. Hem dinlenir hem bana yardım eder bir gün iki gün artık.
Canlar videosu abamın kapanırsa şimdiden Allah hepsinizden razı olsun.
Evet.
Şarjı yettiği yere kadar abam çeker. Ama ben ne yaptığımı biliyor musun şimdi? Buraya gelmişken suların yallığını da alalım gel.
Ee, sabah ben aldım. Ay, geldim, bunlar uyurdular, ben geldim sabahtan.
Dediğim gibi taze de vermedim mi canım, hiç sağ olmayı. Zaten benim sığırcım biraz rahatsız biliyorsun, iki memeciği var.
Ablar iyi mi abi?
He he katayırım ben. Barten olmadıktan sonra diğerlerini ben veririm.
Bunu insan yiyor, hayvan niye yemesin da? Bu şey işte.
Yani.
Neydi onun adı?
Ne bileyim tişik otu mu dediler, ne dediler kız?
Evet.
Bir şey dediler onlara ama ben de tam bilmiyorum.
Kapandı mı anlam ki şarj bitti canlar.
Aynen öyle. Devamını videomuzda gene doldururuz bir şarj oldu mu başka bir yerde.
Ama bir video dolarsa on beş dakikaya geçtiyse yeter bize. İnşallah bitmez ama. Ha bunu.
Sabah ben abiye koydum dedim, ben tripodda getirmedim. Filiz abi abiye koydum bunu.
He.
<laughs> Oraya koydum.
Ben de öyle yapayım.
Dedim belki çekmez ama. Ben dediğim gibi sabah akşam video atarım. İşim çok ama şey yapamıyorum da. Öğrenemedim. Ha Filiz dedi ya dedi sen bunu bile öğrenemeyeceksin. Yani atmasını beceremiyorum. Ali Yaşar yok burada. E, reklamı koyuluyor, başlık koyuluyor, editlemesini yaparlar. Ben çok anlamıyorum. Nasıl anlarım? dört beş defa Filiz sürekli bana yaptırtacak bunu ki belki öyle anlarım.
dört beş defa yaptırmadım zaten.
Yaptırdın da şimdi nasıl ha böyle hiç sen eline almayacaksın. Aba oraya mı öyle al, kalmaya aklımda işte. Ben dedim Filiz dedim yazacağım oraya dedim. Nereye bastın yazacağım dedi ki aba yok dedi. Ben dedi e, yaparken video çekerim dedi. Öyle dedi sen yaparsın dedi.
Allah seni iyi ya.
Mesela te, Ali Filiz de Ali şeyden telefondan e, reklam koyamıyor. Aba dedi ben mesela reklam koyamayarım telefondan değil. Onu da Erdoğan yapar. Hatta sabah video attım Erdoğan gene koydu reklam ne Allah razı olsun dedi ki abla otur da dedi öğreteyim size dedim oğlum gidiyorsunuz şimdi onu ben öğrenene kadar. Kalsın başka bir zaman.
Ya kedinin ne zoru ben niye ağla?
Kediye vurdu orada biri demin şey yaptı hırladı ya.
He.
Başka bir kedi var yaban kedisi. Bir şey mi yaptı o hayvana?
Ağlay resmen.
Ehe. Bakayım acaba alttan mı Filiz? Alttan mı düştü?
Sanki orada geliyor bu.
Dur bakacağım. Ne benim kızım? Aa, göremezsiniz. Belki görür müsünüz? <laughs> Bilmiyorum orada.
Canlar, abamın videosuna devam ediyoruz. Ne yaptık? Sizden sonra yallıkları ettik, oraya getirdik. Ben şöyle sobayı yaktım. Gördüğünüz gibi yallıkları ahırın önüne taşıdım. Şöyle sobayı bir güzel yaktım. Bakın. Özleyenler için. Şöyle.
Tavuk, biber, domates, yakar biber acılı. Ondan sonra soğan, ayıcık pul biber, tatlı pul biber, tuz, sıvı yağ. Onları güzelce sobamıza canlar koyduk. Bu kavruluyor, güzelce ne kavrulsun. Daha odun koymayacağım buna. Pişmek üzere. Şöyle şimdi akşam namazı okundu. Böyle buraların halları da. Kapıda masayı kurduk. Gerçi kapıda hep masa vardı. Şöyle kurduk. Aba! Ne yaparsın? Bu da diyor ki sur kapını alayım gelirim ahıra yolculuk. Şimdi ahıra gidecek canına, bayağı yoruldum. Oy.
Aba geldi.
He?
Aba geldi.
Ha, aba geldi. Aba ahıra gidiyor şimdi.
Aynen öyle. Adam akıl istemiyor.
Zeynep. Ne haber? Ne haber? İyidir sen de. Ne?
Mustafa.
Ne o kızım?
Pilavla çorbayı kolla.
Bana bak, yanarsın sen, çık dışarı. Abam pilavla çorbayı koydu üstüne. Ben de tavukluyu koydum orada sobayı. Biliyorsunuz benim işim sobalan. Bu da burada.
Sabah da melahat durmayı boş. Selamünaleyküm tekrardan.
Kızım biz bu telefonu ne zaman alsak şarjı bitiyor.
He, kim onu?
Erdoğan'ım. Senin yarısı orada ya.
Ya şurada.
Zeynep mutfaktan dışarı çık, yemek pişiyor da.
Biz gene karanlığa kaldık.
Zeynep. Recep İvedik. Müstahini Recep İvedik. Kocalarımızı arayırık. Elmek var dönmek yok.
Allah cezanı vermez. Kız deme dur.
Kocalarımızı ara. E kocalarımızı aramayırık. İkimizinkileri de yok ha şimdi.
Gelecekler inşallah.
Ya benimki gelmiş yatıyor ama bel, bel, bel gitmiş.
E daha ne? Allah bozmasın, Allah ayırmasın kimsenin eşini, evini, çocuğunu.
Bakalım ne olacak.
Evet.
Doktorlar.
Biz ne güzel manzarada çıkarsın bak öyle arkan şeysi. <laughs>
Kızım ben her yerde güzelim. Allah'ıma bak sütçü bekliyorsun da abına bak abına abına.
Sen telefon numara çevirmiyor, benimkinin yok.
Aha. <laughs> Bunlara bakın Allah'ını seversen. Abını görüyorlar ya şey süt kabını. Bak. Abamın süt kabını gördüm abla pencereye geliyor. Canım ben canım ya.
Hani öbürü nerede öbürü? Gel, piş, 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 piş. Yok bir de ne burada? Bunlar böyle üç tane sarı, anneleri de sarı ama anneleri asla bir şey yemiyor. Asla ne bulursa bunlara saklar.
Yani de demin ne yaptı orada gelen yabancı kediyi?
Sade yeri şey oldu mu, yeri yemek oldu mu bunlara kıray onları ağzından bile gene döküyor yere, bunların önüne koyuyor. Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Biri yazdı bana da arkadaşlar, biri yazdı ki işte süt verme onlara, hani yemek ver.
Dedi kuş.
Canlar ama küçük bebeğe nasıl ne mama verirsen ver gene süt annesinden aray. O yüzden gene kıyamayırım. Süt kaplarına süt de veririm orada.
Çünkü onlar alışkın bekliyor bak.
He, alıştırdım bunları. Ben açtım bak ahır açtım gideyim. Zamanımız varsa filiz çeker. Ahıra gideyim. Açtım sığın altına oturdum. <coughs> Onlar da kapının önünde oturup bekliyor beni.
Ama ne kadar komik biliyor musun? Üçü de aynı sırada diziliyorlar, oturuyorlar yere, üçü de böyle.
Ben ne diyorum bunlara? Daltonlar.
Daltonlar. Haydi bakalım sütçü lan sucunun yanına. Şimdi bunu çekmeyeceğim ama babamı çok. Çünkü öyle bir girelim ahıra. Yemek yanar orada. Babamın videosunu da şimdi editlemek lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen. Ah, sütçü lan suyu bak ne yaptı ahır.
Ha bu hal nedir Allah'ını seversen? He? Ya Allah'ın ha bu hal nedir ya? He? Ha buralar ne hala getirdin ula? He? Rıfkı! Şşş. Ha bu kadar pislik olur mu? Ha buraların hali ne ha buraların? Hı?
Abla, annesi gene temizleyecek abla.
Sucu. Bak bak, o kadar büyük fena ki nasıl çifteliği biliyor musunuz? Ha böyle küçük olmasına bakma. Saray bağ tek mi var burada? Senin iyi ma suratını. Sen ne suratını yiyeyim ne bir. Hadi suratın gel. Ama ben sana yallık yaptım oğlum. Niye böyle fenalık ediyorsun ya? Niye, niye, niye? Oy, oy, elimi yeme, oy, korkarım, korkarım. Dişlerim benim.
Allah aşkına. Yok canım hiç.
Hı. Bu sucu. Bu yemek yemiyor. Bakın samanı önünde. Bak ya hiç kimse de yok. Bakın al ileri. Ama bunun önünde bu sucu.
Bari de verdim bunu zaten ne kadar.
Bodum, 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 bodum.
Allah sen bilirsin.
Hadi sen iç, biz de videomuzu yapmaya gidelim. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi canlar unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.